Bu adam değil, şuyum ben, şu adamım. Siz de karşıma çıkabilirsiniz Egg Wars'ta, hadi oynayabilirsiniz. Ruslarla oynayabilirim. Ruslarla. Çocuklar yarım saat oynamam lazım. Şimdi şurada durayım ben. Pek anlamadım gibi. Şu yukarıdaki şeyleri yapalım. Bunlara bakın. Evet çocuklar, yarım saat oynamam lazım. Ya abi siz bana yedirsenize ya. Anlayamadım pek de. Abi gitsene. Abi. Öldü mü ya bu? Abi öldün mü yoksa? Abi. Ölmüş. Abi versene ya. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi Egg Wars dediğimiz oyun şöyle. Gördüğünüz gibi şuradan aşağı düştüğümüz yerde de ölürüz çocuklar yeniden. Yeniden doğuyoruz. Sonra her şeyimiz gider. Siz de benim gibi oyuna katılabilirsiniz. Ve arkadaşlar istemeyi unutmayın çocuklar. Hemen size karşıma yaparım. Ve Clash, Clash of Clans'ta oynuyorum. Clash of Clans'ta oynayacağız. Çocuklar şimdi buna bekleyelim. Birkaç saat sürer. Onun için ver altı saat on tane yapıp geleceğim çocuklar. Evet çocuklar, yaptık geldim. on tane oldu, on bir tane oldu şimdi. Şuradan girelim ya. Ve buradan peki anladım.
Şöyle altı aldım. Abi alsana. Tamam, şöyle şimdi beş tanemiz var. Altı oldu. Şimdi şuradan da ıı, bundan almıştım. Şundan almıştım. Sonra şundan alalım. Altı. Şimdi de bir tane lazım. Tamam. Ya abi alsana ya. Tamam, sonra sonra çocuklar şurada yumurtamız var. Rainbow. Şunu kırmamız lazım ama bizimki o. Şimdi burada bir şey yapalım. Blok alalım. Tamam, blok aldık. Yiyecek bir şey de alalım ya. Şöyle. Tamam. Tamam, şurada. Çocuklar bu oyunu çok seviyorum ben. Egg var, e, Egg var evet. Bed Wars oynuyorum ama biz çekmiyorum. Neyse şimdi blok da aldık. Kılıç lazım şimdi. Kılıç nerede var? Şuradan da altı tane topladım. Sonra çocuklar onları öldürüp gördüğünüz gibi şimdi şurada şurada birisi bir burada birisi var. Orada da birisi, iki, iki tane, üç tane, bizimki de koşsak dört tane olur çocuklar. Dört tane yumurta yok. Peki ben de biliyorum. Tamamdır. Şuradan bir kılıç alalım ya. Evet. Ve şuradan gidiyorum savaşa. Muhteşem savaş geliyor. La düştüm abicim ya. Of. Gördüğünüz gibi ben düştüm ya. beş dakika çocuklar. Evet çocuklar, bana telefon geldi. Tamamdır, şimdi yeniden doğuş yaptık. Doğuş yaptıktan sonra beş tane oldu. on tane şimdi de saldır ya. Saldır ya. Tamam abi, hadi olsana ya. Gerizekalı mısın neymişsin ya.
Abi on tane lazım. on bir, on beş tane ver ya. on altı tane. Evet, on altı tane almam lazım. on altı tane de bir tane kılıç, sonra kıyafetler de olur. Şuna bakın. Gördüğünüz gibi şöyle yapıyoruz. Kırılmıyor abi. Bakın bakın. Gördüğünüz gibi kırılıyor. Bakın. Kırılmıyor. Gördüğünüz gibi kırılıyor, kırılmıyor. Oha, on altı tane, yirmi tane verdiler lan. Tamam. Tamam abi ya. Şöyle şöyle. Tamam. Şimdi de bir tane lazım abi. Bir tane de alalım, yeterdir. Yeniden doğuş yaptık ya. Onun için. Şöyle yapalım. Çok güzel abi ya. Rusça da olsa da çok güzel. Sevdim bu oyunu var ya. Var ya. Lan. Birisi bana. Lan abi ya. Ben o kılıç lazımdı. Tamam neyse ya. Kılıçla da olur ya çocuklar. Tamam, sekiz tane sekiz tane şeyimiz oldu. Yemeğimiz oldu. Hadi gire. Abi ya. Şöyle gitsene ya. Lütfen. Gözünü seveyim ya. Burada da elmas, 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 kristal diyorlar buna. Ya abi git ya Allah aşkına ya. Buradan bir gerizekalı gitti lan. Buraya gel lan. Çocuklar, bu oyuna ben yeni yeni başladım. Onun için ben pek çok şey oynamıyorum. Ne lan? Lan almışlar ya. Uuu, elmas abicim ya. <gasps> Benim kılıç almam lazım. Yuh artık o oğlum. Ne oldu lan? Şöyle. Tamamdır. Lan ben ne
Atıyorsun kanka? Aa, benim kankammış bu. Abi bu beni atıyor ya. Şaka gibi lan. Lan bu beni atıyor lan. Ben buna şimdi gününü gösteririm abi. Şöyle yapalım. Tamamdır. Çok güzel. Çocuk ödüm koptu düşeceğim diye. Tamam. Randy bizim dostumuz. Pek pek ben de İngilizce bilmiyorum. Onun için çocuklar. Oğlum. Hala giymedin mi sen lan? Kıyafet çok güzelmiş abi ya. Ben çok sevdim. Lan bu kendisini öldürdü lan bu. Şaka gibi abi. Bloklarını dövelim ya. Kaldır abi, kaldır ya bloklar. Gitsin abi ya. Şöyle. Beş tane elmasımız var. Şöyle. Çok severim var ya, şöyle ses çıksa ya. Tırk tırk. Evet çocuklar, videomu beğenmiştirsiniz. Böyle video gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hoşça kalın çocuklar. Bay bay.